İyi pazarlar sevgili futbol severler. T R T bir'de Türkiye'nin sesli radyolarında Türkiye birinci Futbol Ligi maçlarının canlı anlatımları için sizlerle birlikteyiz. Futbol tadında bir pazar olması dileğiyle günün ilk bağlantısını Hüseyin Avni Aker Stadyumu'yla Trabzon'la yapıyoruz. Mikrofonlarımız Trabzon'da.
Uy aha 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 güzel günler var daha. Büyük taraftarıyla efsanem kalktı şaha. Uy aha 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 güzel günler var daha. Büyük taraftarıyla efsanem kalktı şaha. Bu bir sevda masalı, bu bir aşk hikayesi. Trabzon'dan dünyaya isyanımızın sesi. Bu bir sevda masalı, bu bir aşk hikayesi. Trabzon'dan dünyaya isyanımızın sesi. Uy aha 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 güzel.